Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, abdest nasıl alınır diye bir dün konuşmuştuk. Bugün de inşallah abdesti dualarıyla ilgili birkaç kelam edelim değerli kardeşlerim. Abdest ibadeti ibadetten önce bir ibadettir. Yani abdest bir ibadet olarak görmek gerekir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alan kimseye selam verilmemesi gerektiğini bize beyan etmiş. Bu yanlışlığı bazıları yapıyor abdesthanede falan. İşte geliyor adam selamünaleyküm diyor. Ee, yani adam dua okuyor yani abdest alırken herkes dua okuması lazım. Ee, adam şeyini bozmamak lazım. Nasıl namaz kılana selam verilmezse abdest alana da verilmez. Ha, göz göze geldiysen şöyle bir e, el işareti yaparsın, işte elini kalbine götürürsün filan. Ama abdest bittikten sonra da sen müsaitsen, o da müsaitse o zaman e, selamünaleyküm diyebilirsin. Ya da abdest alana selam verdilerse almasa da bir vebal yok. Abdest bitince ve aleyküm selam diyebilir. Bunlar önemli konular sevgili kardeşlerim. Evet, e, abdest alan bir kimse e, hangi dualar okuması gerekiyor? E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuduğu dualar var. Onları şöyle kısaca söyleyelim. E, abdeste başlarken niyet ettim Allah'ım senin rızanı kazanmak için abdest almaya diye niyet ederiz. Eûzü Besmele'yi çekeriz ve e, ayrıca e, Elhamdülillahillezî ceale ma'a tahuran ve ceale İslam'e nura diye de bir duası var. Yani suyu temizleyici ve İslam'ın nur kılan Allah'a hamdolsun. Bunu diyebilirsiniz. Ee, ağzı yıkarken Türkçelerini söyleyeyim. Arapçasını zaten çoğu kimse ezberleyemez. Ezberlemek isterse de kitapta var. İlmihal kitaplarında geçiyor. Allah'ım bana peygamberin havuzunda öyle bir kase içir ki ondan sonra bir daha susamayayım. Yani şöyle de diyebilirsiniz. Aynı manaya gelir.
Ağzımıza su verirken Ya Rabbi beni Kevser şarabından içmeyi nasip eyle kısacası. Yani Efendimizin biliyorsunuz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilecek e, Kevser suresinde de geçtiği gibi e, cennette Kevser havuzu olacak. Bütün ümmet, tabi sünnet-i seniyeye dikkat eden ümmeti, her ümmette değil yani, orada toplanacak. Rabbimiz orada toplanmayı hepimize nasip eylesin. Ama e, ümmet-i Muhammed olduğu halde sünnet-i seniyeyi terk eden, sünneti hele hele şimdi bazı sapıklar çıktı, e, böyle e, kabul etmeyen insanlar değil. Onlar Efendimizin havuzundan uzak olacaklar. Zira hadiste geçiyor. Bir takım insanlar diyor, Peygamber Efendimizin etrafında toplanmış, Havz-ı Kevser'in başında Efendimiz onlara Havz-ı Kevser'den e, o e, içecekleri ikram ederken bir takım insanlar da o Kevser havuzunun başına gelmeyi e, çabalarken meleklerin kanatlarıyla buraya giremezsiniz dediğini Peygamber Efendimiz görür. Ve der ki, ey melekler, o gelenler benim ümmetim değil mi? Niye göndermiyorsunuz? O zaman Efendimiz'e melekler der ki diyor, Ya Resulallah, bunlar da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen senin ümmetin. Ancak senden sonra sünneti seniyeni terk ettiler. Şimdi biliyorsunuz bazı sapıklar da çıktı. Allah hidayet versin. İşte bize Kur'an yeter ve sünnet e, ona gerek yok falan böyle. Dinden de çıkıyorlar birçoğu da gerçi onların. E, böyleler çıktı. E, televizyonda da kimi profesör olmuş, kimi bilmem ne bela olmuş. E, program yapıyorlar, yayın yapıyorlar, televizyon kurmuşlar. Böyle sapıklar da var maalesef sevgili kardeşlerim. Onu çok dikkat edin. O bir Hilal T V diye bir program var. Bizim de hemşerimiz olur. Mustafa İslamoğlu diye. Onun yarenleri var. Mehmet Okuyan falan. Bunlar tamamen yoldan çıkmış insanlar. Efendimizin hadislerini hiçe sayan insanlar. E, sapık insanlar. O öyle şeylere seyretmeseniz iyi olur. Çünkü aklınızı çelerler. Allah korusun. Çocuklarımıza da seyrettirmeyelim. Üçüncüsü, e, buruna su alırken e, Kısacası Ya Rabbi cennet kokularından koklat, cehennem kokularından uzak eyle diye dua edelim inşallah. Ee, Efendimiz de zaten ne buyurmuş? Allah'ım beni nimetlerinin ve cennetin kokusunu mahrum etme duası. Ee, yüzümüzü yıkarken e, Allah'ım bazı yüzlerin beyazlanacağı, bazı yüzlerin de kararacağı günde benim yüzümü ak eyle. Hangi gün? O gün işte hesap günü. Hesap gününde herkes kitabını e, aldığında bazı insanların yüzü aydınlanacak, sevinçli olacak, cennete doğru koşacak. Bazı insanlar da cehennemlik olacağı için yerin dibine batsam keşke, hayvan bile olsam, şu hayvanlar gibi toprak olsam diyeceği bir gün. Kara bir gün onlar için. Rabbimiz o gün bizim yüz, yüzümüzü ak eylesin İnşallah. Beşincisi sağ kolunu yıkarken. Tabii yüzden sonra sağ kol yıkanır biliyorsunuz. E ne diyeceğiz? Ya Rabbi kitabımı sağdan alınmasını bana nasip eyle, kolaylaştır. Hesabımı kolaylaştır ve kitabımı sağımdan almayı nasip eyle diyeceğiz. Sol kolu yıkarken de Allah'ım bana kitabımı solumdan verme ve arkamdan verme ve beni zor bir hesaba çekme diye dua edeceğiz. Başa meshederken Allah'ım beni rahmetinle ört ve üzerime bereketler indir diye dua edeceğiz. Ee, kulaklara meshederken e, Allah'ım beni hak sözü işitip sözün en güzeline uyanlardan eyle diye dua edeceğiz. Boynumuza mesh verirken Allah'ım benim vücudumu, e, boynumu cehennem ateşinden azat eyle diye e, dua edeceğiz. Ayakları yıkarken de Allah'ım ayakların kayacağı günde beni, benim iki ayağımı sırat üzerinde sağlam kıl. Öyle ya, Sırat köprüsünden geçeceğiz. Hepimiz geçeceğiz. Haberiniz olsun. Sırat köprüsünden geçmeyen bir tane kul bile kalmayacak. Herkes geçecek. Ama kimisi daha adımını atar atmaz düşecek, yanacak. Kimisi biraz gidecek, sendeleyecek, düşecek. Kimisi e, zor da olsa yürüyerek düşe kalka gidecek. Kimisi e, Böyle koşa koşa gidecek. Kimisi sanki jet gibi <laughs> gidecek. Yani Rabbimiz bizi böyle e, hızlıca hemen ateşin harareti dokunmadan jet gibi e, gidenlerden eylesin inşallah. E, kişiye göre de Sırat Köprüsü değişecekmiş değerli kardeşler. Yani hani eskiler derler, eski hocalar, Sırat Köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskin. Bu günahkarlara göre, küfür ehline göre. Ee, ama Yunus Emre gibi aşıklar da ne diyor? Sırat Köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskin derler. Benim onun üstüne evler yapasım gelir diyor. Ona da çok büyük gözüküyor demek ki böyle. Ee, niye? Allah'a aşık. Yanmış tutuşmuş. Rabbim onun gözüne e, kocaman bir cadde gibi gösteriyor. Bize de öyle gösterir inşallah. En iyisi siz e, ayakları yıkarken şöyle deyin. En güzeli bu. E, Allah'ım Sırat Köprüsü'nden kaydırma, sırat-ı müstakim yolundan ayırma. En güzeli bu şekilde dua edelim. Tabii e, sevgili kardeşlerim, abdest bittikten sonra kelime-i şehadet getirilir. E, abdest alırken okunması mendup olan dualar okunduktan sonra abdest bitince kelime-i şehadet getirilir. Kadir Suresi okunur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi var. Ee, bir kimse e, abdestini alır. Hatta oruç değilseniz bir iki yudum eğer suda müsaitse, tabii her suda içilmiyor. Ee, uygun bir suyusa, içmeli bir suyusa birkaç yudum alıp şifa niyetine suda almak iyidir yani. Ee, Kadir Suresini de okursa kelime-i şehadet getirerek cennetin sekiz kapısının da açılacağına dair hadis-i şerif var. Abdestin e, mekruhlarına geçmiş burada. Nelermiş abdestin mekruhları? Onları da kısaca söyleyelim bugün inşallah. E, suyu israf etmemek. Biz Müslüman olarak e, su konusunda maalesef çok zaafımız oluyor. Çeşmeyi açıyor böyle çokça ve de elimizi yıkıyor. Ondan sonra hadi ağzımıza burnumuza veriyor ama yüzümüzü yıkarken su öyle akıyor. Aslında işin doğrusu e, yüzümüze e, bir tane suyu çarptığımızda e, hemen çeşmeyi kapatıp yüzümüzü iyice böyle e, her tarafını ovalamamız lazım. Su da akmasın. Yani mümkün mertebe, şimdi bazı çeşmeler de güzel, otomatik. Dokunsan açılıyor, dokunsan kapanıyor. E, ya da çok açmayacağız. Böyle biraz e, çok E, kısık da olmamak şartıyla az açacağız. E, yani derenin kenarında bile, denizin kenarında bile olsan suyu israf etmeyin diyor Efendimizin hadisi var. Yani hocam orada hani bu belki eğitim içindir. İnsan israfa alışmasın diye. Yani suyu gereğinden fazla kullanmak ve bir organı üç defadan çok yıkamak da israftır. Demek ki e, her bir azamızı en fazla üç defa yıkayacağız. Üç defa yıkamak sünnettir. Peygamberimiz ashabtan Sa'd'ı abdest alırken gördü ve bu israf nedir ya Sa'd dedi. Sa'd, abdestte de israf olur mu ya Resulullah dedi. Peygamberimiz evet, bir akarsuyun kenarında olsan bile israf etme buyurdu. Yani buradaki mana nedir ya hocam? Yani akarsu sonuçta akıyor zaten. Nasıl israf etme? İsrafa alışma anlamında burada tabii. Ee, ikincisi suyu gayet az kullanmak da mekruhtur. Yani suyu mesheder veya sağ yağ sürer gibi az kullanmak veya üç kere yıkanması gereken organın üç defadan az yıkamak da mekruh olur. Yani mekruh neydi? Mekruh, e, dinimizce çirkin görülen şeylere mekruh denir. E, mekruh ikiye ayrılır. Tenzihen mekruh, tahrimen mekruh. Tenzihen mekruh, e, e, helale yakın mekruh. Tahrimen mekruh ise harama yakın. E, tahrimen mekruh, vacibin terkinde ve sünnet-i müekkedelerin terkinde oluşan mekruha e, tahrimen mekruh deniyor. Tenzihen mekruh da işte müstehap olan e, adab edepleri terk etmek anlamına oluyor değerli kardeşlerimiz. Diğer bir konu, e, suyu yüzüne veya diğer organlarına hızlı çarpmak da mekruh. Böyle şap diye çarpmayacaksın yani, böyle alacaksın yumuşacık böyle suyu yüzüne e, ovalayacaksın veya kollarına vesaire azalarına. Abdest alırken demek ki suyu çarpmak böyle şap diye mekruh. Ee, bir ihtiyaç olmadıkça konuşmak da mekruh. Yani şimdi bazıları yine görüyorum abdest alıyor, böyle hem abdest alıyor, e, iyisin inşallah. <laughs> İyiyim, iyiyim. <laughs> Başlıyor.
Konuşmak mekruh, yani suç işliyorsun. Dini bir vecibeyi yapıyorsun. Abdest almak aynı zamanda bir ibadettir. İbadette konuşulur mu? Sen namazda konuşsan namazın bozulur. Ha, abdestin belki bozulmaz ama namazda konuşursan namazın bozulur. Abdestte abdest bozulmaz ama abdestin faziletini gidermiş olursun. Abdestin fazileti gittiği zaman da namazından huzur duymazsın. Hep eksik olur yani. Onun için abdest alırken konuşmayalım hacı babalar, abiler, haberiniz olsun. Hatta selam bile veriliyorsa selamı bile almayacaksınız. Mekruh. Abdest bitince alacaksın. Onun için abdest alan adama da selam vermeyin. Ha, el kol işareti yapabilirsiniz. Ee, ama selamınızı abdest bittikten sonra verin ya da alın. Bir ihtiyaç olmadıkça konuşmamak. İhtiyacı yokken abdestte başkasından yardım istemek. Bu da mekruh. Yani sen kendi başına abdest alma imkanın var, gücün var. İşte şuna bana yardım et falan diyorsun. Uygun değil. Bir özürden dolayı yardım istemek mekruh olmadığı gibi başkasının kendi isteğiyle abdest suyunu hazırlaması veya suyu dökmesi mekruh olmaz. Hani birisi ikram olsun diye döküyorsa diyelim ki ıbrıktan suyu bir iyilik olsun diye, onda problem yok. Ama bir suyumu döker misin dersen hiçbir ihtiyacın olmadığı halde, kendin alabilecek olduğun halde o zaman mekruh oluyor. Temiz olmayan yerde abdest almak da uygun değil. Yani bazıları e, tuvaletin içinde abdest alıyor. E, sıkıntı değerli kardeşlerim. Ama şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hocam şimdi tuvaletler, lavabo abdest aldığımız yerde. Şimdi tuvaletler, e, o klozet falan çok temiz tutuluyor. E, ve üstünde de kapağı var. Yani abdest alacağınız için e, temizde tuttuğunuz zaman, kapağını da örttüğünüz zaman bir problem yok. Ama e, böyle hani pislik olduğu halde orada öyle pislik durur, pis durursa e, o zaman e, açıkta da durursa orada abdest almak mekruh olur sevgili kardeşlerim. Evet, yarın devam ederiz inşallah. E, abdesti bozan şeyler nelermiş onları işleyeceğiz. Lillahi Teala'l Fatiha.